Ve bu kim bilir ne kadar çok para alıyorsunuz ki mis gibi yaşıyorsunuz değil mi? Tiyatrodan aldığınız paralarla.
Tabii.
İnanılmaz paralar var tiyatroda.
Tabii çok.
<laughs> Peki istediğiniz evi kiralarsınız, istediğiniz yere tatile gidersiniz falan.
Tabii ki. Tabii ki.
Müthiş paralar var.
Aynen.
Herkese tavsiye ediyor musunuz tiyatro oyunculuğunu?
Hiç kimseye tavsiye etmiyorum. <laughs>
Peki, peki e, o zaman şöyle diyebilir miyiz?
Bunu anca mecbursanız yaparsınız yani. Gerçekten öyle bir şey.
Evet.
Yani.
Peki bir de nedir sizin zorunuz? Mesela işte böyle güzelliğiniz var, efendim istediğiniz dizide de oynayabilirsiniz falan. Ne zorunuz ne yani? Önden çeken yok, arkadan iten yok. Nedir bu tiyatro yapmak derdiniz?
Ama ben yani film, filmim, filmimi de yapıyorum, tiyatromu da yapıyorum, dizimi de yapıyorum, sunuculuk yapıyorum, dublaj yapıyorum. Yani bunların hepsi zaman içinde kendiliğinden gelişti.
Bu dublajlarda da pek bir ustasınız.
Dublaj çok yapıyorum, evet.
Çok yapıyorsunuz. Neden böyle? Sesiniz mi güzel? Ya, ya da sesinizi mi?
Kulağım iyi. Sesim güzel değil.
Ha, onu bana anlatın.
Ee, yani dublaj daha çok
Yani kimler bunu yapabilir? Çünkü çok duyuyoruz böyle işte. Benim çok güzel sesim var.
sesi güzel olan, sesi güzel olan yapamaz.
Ben bir sesten...
Bu bir şive yapmak gibi.
Ha.
E, kafanda mesela çok iyi Laz şivesi yapıyor olabilirsin atıyorum ama ağzından e, öyle çıkmıyor olabilir.
Hmm.
Kendini duyma yeteneğinle alakalıdır, oyun gücünle alakalıdır dublaj yapmak.
Hmm.
Yani sadece sesinin güzelliği o bir artı tabii ki, olsa çok iyi olur. Bir de sesinin esnekliği, e, genişliği, oyun gücü, başka karakterlere girme yeteneği sesinin benim için şanslı bir alan oldu.
Hmm. Peki bu arada Oyuncular Sendikası'nda yönetim kurulu üyesi misiniz?
Evet.
Bu devam ediyor mu?
Aynen ediyor.
Peki, e, sendikada da eğitim araştırma birimi, toplumsal cinsiyet eşitsizliği, taciz ve mobbingle mücadele birimlerinde görevlisiniz.
Doğrudur.
Vay be, sağlam işmiş. Çok e, taciz ve mobbing oluyor mu setlerde?
Evet, e, a, sizden gelmedi.
Hepsini Okan yapıyor diye mi geliyor kulağınıza?
Gelse bu programa çıkmazdım.
Yapmaya o kadar da prensiplisiniz.
Kesinlikle.
Peki insan gelir programda söyler. O da bir fikir.
İfşa anlamında mı?
İfşa anlamında tabii ki.
E, gelir ama sizinle ilgili bir şey olsa e, ben zaten onu size çok daha başka kanallardan ulaşmış olurdum.
Anladım. O zaman ne yapıyorsunuz o oyuncuya? Taciz, mobbing, e, cinsiyet eşitsizliği konusunda davranışları olanlara.
<clears throat> Şöyle,
Nasıl, nedir yaptırımlar?
bu bir kadın oyuncuysa bir dava açmak istiyorsa davasının arkasında duruyoruz, destekliyoruz. Eğer dava açmak istemiyorsa, daha e, toplumsal bir ifşaya gidiyorsa Susma Bitsin platformuyla destekliyoruz. E, o da ayrı bir platform, onun da kurucularındanım.
Hı.
E, Birçok yöntemimiz var. Ayrıca biz e, Oyuncular Sendikası Türkiye'de Uluslararası Aktörler Federasyonu'nun da yönetim kurulunda olduğu bir e, meslek örgütü.
Hı. Hı.
Dolayısıyla bütün yurt dışındaki bütün meslek örgütlerinden bu anlamda bu şeyi çekiyoruz, yani bilgiyi çekiyoruz.
Hı. Hı.
Dolayısıyla E, gelişiyor aslında bu birim. E, gitgide e, çok daha iyi oturtuyoruz diyeyim ben size e, izleyeceğimiz yolları. Yani çok geniş bir konu. Şimdi burada yani çok uzun sürer ama çok güçlendiğimizi söyleyebilirim.
Yo güzel ama aynı zamanda bunun içinde olmanız tabii çok hoş.
Aynı zamanda eğitim alanında da e, yani bir erk eşitsizliği olduğunda öğretmen öğrenci için e, arasında ya da yani sette, iş yerinde, sahnede, kuliste e, hepsinin belli davranış kodları var.
Hı.
Onların hepsini düzene koymaya çalışıyoruz. Senin de üye olmanı bekliyoruz Okan.
Peki. Ee, bu e, baba hayatta mı? Babanız?
Hayır, annemle babamı doksan dokuz depreminde kaybettim.
Evet, özür dilerim. Ben bu bilgi bana verilmişti.
Yok, mühim değil.
Salaklığıma geldi.
Yo yo estağfurullah, çok kaçındığım bir konu değil.
Çok özür dilerim. Ee, bir an bir an için unuttum. Çok özür diliyorum tekrar. Ee, çünkü tam ilginç bir konuya girecektik orada. Ee, bir bir birçok birçok ülke e, ülkelerde dolaştım.
Yo, girin siz yine. Evet, benim babam denizaltı subayıydı.
Evet, denizaltı subayı olduğu için.
Ee, NATO görevlisi oldu daha sonradan ve onunla bir takım ülkelerde gezdik e, sağlığında. Ben on yedi yaşındaydım annemle babam öldüğünde. Ondan önce, yani ben on yedi yaşımdayken onlar vefat ettiğinde birlikte yirmi bir değişik şehirde yaşamıştık.
Of be, çok acayip bir şeymiş bu.
Evet, çok ilginçti.
Peki mesela oyunculuk on iki yaşta Belçika'da okul kulüplerinde, müzikallerde oynayarak başladı.
Evet, aynen.
Orada tabii okulların böyle çok çeşitli imkanları var.
Ben müzikal oyuncusu olacağımı düşünüyordum.
Evet, evet.
Yani en büyük hayalim buydu hayatta.
Sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi bitiyor ve Londra'ya taşınılıyor.
Doğru.
Nasıl taşınılıyor Londra'ya?
Ya şöyle, deprem olunca ben konservatuvara giremedim.
Hı.
Ee, Eylül, Ağustos'ta oldu. Bütün Mimar Sinan hepsini kaçırdım. Vardı onların. <laughs> Yani girecektim sınavlarına, giremedim.
Hı, hı.
O sırada ben çok başka şeylerle uğraşıyordum.
Hı.
Sonra rahmetli Ünsal Oskay e, dekanımız e, bir şekilde Marmara İletişim'den beni bırakmadı.
Hı.
Ben de Marmara İletişim'i bitirdim. Yani böyle yıllar geçti. Ben de kendime geldim. Çok güçsüzdüm, çok üzgündüm. E, bittikten sonra da nasıl oldu? E, benim işte yurt dışı görevlerinden dolayı babamın İngilizcem çok iyiydi. Oradaki okullarda e, auditionlara başvuru yaptım.
Hı.
Sonra beş değişik firmanın bursuyla bir şekilde onları toparlayıp e, Londra'ya taşındım ve uzun senelerde orada kaldım. Vatandaş oldum, döndüm filan. E, yirmilerimi Londra'da geçirdim diyebilirim.
Hı.
İyi.
Ve bu ilginç, hem de vatandaş olup dönmek.
Evet.
Peki orada ne o orada olmayan ne var sanki birkaç cümleyle söylemek istesek Türkiye'de?
Orada olmayan mı?
Hı. Ya da burada olan ne orada yok? Özür dilerim, şu gömleği düzeltmek istiyorum.
Daha... Ay, çok özür dilerim.
Çünkü hayır, bu sizinle alakası yok. Bu bizim e, teknik e, problemimiz. Çünkü biz e, şey yapınca e, ne der, siz yapın lütfen.
Ben yapayım. Hı hı.
E, ondan sonra mikrofon ağırlığıyla oluyor o. Evet.
Ee, Belki daha kaliteli yapımlar var ama ben e, çok şanslıydım. Çok güzel bağımsız filmlerim de oldu.
Hmm.
E, açıkçası ben e, Türkiye'de çalışmaktan çok memnunum. Çünkü bu volümde işi İngiltere'de yapabileceğimi düşünmüyorum.
Hmm.
Eğer yapabilseydim dönmezdim zaten.
Hmm.
Yani kimse bana hem bağımsız filmde başrol, hem dizide bazı roller, hem tiyatroda başrol, e, sunuculuk e, atıyorum. Yani bunların hepsini bir arada İngiltere'de vermeyeceklerdi. Böyle bir şey olmayacaktı yani. Dolayısıyla ne yok? Ee, yani vallahi benim kendi huzurum burada şu an hala.
E, genç e, sanatçı bir aktrist olarak böyle bir hayat sürebiliyor musunuz?
Asla.
Ne, sizin nasıl e, böyle e, yazık bir hayatınız var kim bilir?
Asla dedi yalnız.
Yani mesela e, tiyatroya ne zaman gidiyorsunuz?
Ee, sekiz buçuktaki oyun için üçte, üç buçukta en geç e, dörtte giriş yaparız.
Niye siz o tiyatronun müstahdemi misiniz? Yani siz o tiyatronun emektarı mısınız? Siz orada e, çalışan işçi misiniz? Siz orada nesisiniz o tiyatronun? Neyin, neden böylesiniz?
Ezber alıyoruz bütün oyunu baştan sona. Çok zor.
Neden? Ezber mi yapamıyorsunuz?
seksen sekiz sayfa oyun. Ee, Öner'le karşılıklı çok uzun e, konuşuyoruz.
E tabi seksen sekiz sayfayı e, gerizekalı gibi ikiye bölerseniz öyle olur. Benim gibi yirmi kişilik oyun yapın da yirmiye bölün.
Sizi de izledik Amadeus'ta.
Sağ olun.
Öyle olmuyordu.
Evet.
<laughs>
Peki e, iki kişi, niye iki kişi yapıyorsunuz? E, mesela yirmi kişi oynayacağına iki kişi oynadığında daha mı çok para veriyorlar?
İki kişilik oyun değil ayrıca, beş kişilik oyun. Ama bizim e, beş kişilik evet.
Beş kişilik mi? Niye? Ben iki kişilik sanıyorum.
Başka karakterlerimizi birer sahne oynayan başka arkadaşlarımız var.
Gelip seyredeceğim, çok merak ettim.
Lütfen rica ediyorum.
Evet, peki.
<laughs>
Sonra erkenden tiyatroya gidiyorsunuz, dersinize çalışıyor.
Ezber alıyoruz. Ezber almadığımız zaman e, bir de ayda dört oynuyoruz. Eskisi gibi değil yani. Çok e, çok az bir sayı bu. E, ayda on değil, on beş değil. Ayda dört oyun oynadığınız zaman, bu kadar e, uzun bir oyun oynadığınız zaman, ezber almadığınız zaman bir küçük yabancılaşma oluyor.
Hı. Ne kadar sürüyor oyun?
E, iki saat on beş dakika kadar arada var.
Ara var mı? Ha.
Artı ara.
Ha. Peki ee, ne dedi? Pardon, tam anlamadım.
E, ezber almadığınız zaman bir yabancılaşma oluyor.
Hayır, hayır, ona ara derken ne dedin? Ara var.
Yani iki, bir de ara var evet. yirmi dakikalık da bir ara var.
Evet. Evet. Peki e, arasız oyunlara ne diyorsunuz?
Çok güzel diyorum. <laughs> Ben çok severim yani.
Niye öyle diyorsunuz?
Benim benim için e, arasız olması çok daha tatlı.
Neden? Neden? O seyirci tuvalete gitmesin mi?
Yani çünkü o
O seyirci arasından e, çocuklara ve gençlere zararlı olan e, alışkanlıkları <clears throat> olanlar o alışkanlıklarını tatmin etmesinler mi?
ya bu kadar uzun bir oyunda ya tiyatro insana bir deneyim sunuyor yani sen de çok iyi biliyorsun. Oraya girdikten sonra o deneyimin orada ortadan bölünmesi e, benim hoşuma giden bir şey değil. Ama bu kadar uzun bir oyunda da arasız mümkün değil.
Mümkün değil. İnsana afakanlar basar.
Tabii.
Evet. Peki e, çalışıyorsunuz.